0, 3, 2, 1.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni serimiz Survival serimize hoş geldiniz. Evet demiştim yani bazı PlayStation'da çektiğim videolar vardı.
Bilemedim.
Evet 3 hafta olmayacağım. Burada bilgisayar var elimde çok güçlü bir. Şey şimdi şöyle ben Epic Games'ten aldığım için GTA 5'i bilgisayarımda hiç olmuyor yani. Hiç hesap değiştirmiyorum. Bağımlandım ben. Evet hile kullandım. Evet bana buradan yani özür dilerim hile kullandığım için.
Merhaba Teyze.
Zaten sonra pişman oldum. Bu sefer dedim ki artık yani eğer hileli hesabım devam ederse, oyun cidden bırakmazsa hileli hesabımı yeni yeni hesap açacağım. Yeni GTA Online hesabı açacağım. Evet yanında kardeşim var. Abi bana hiçbir şey koymadım şu anda. Evet mesela burası buğday tarlası olacak. Hemen böyle hızlıca tarlalara geçmeye başladım. Size oyunu köyde başlayınca yapabileceğim en iyi şey söyleyeceğim. Köylerin hepsinin yatağını çalıp elmas.
Elmas.
Aa, Kerem öldü.
Evet.
<laughs> Hemen demir bulduk. Güzel. Demir, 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 demir.
Ben oraya ben düştüm.
Bayağı demir var. Bayağı demir var. Bakır da bayağı var.
Zümrüt de.
Zümrüt evlerde vardır da. Bayağı güzel şeyler var. Ama daha 33'te burası.
Abicim en
Şuraya hemen bir blok atayım.
ve benim o
Hemen böyle güzel. Tahta kazma varmış tamam.
Abicim şimdi eline neden almıyorsun meşaleleri?
Zaten yapardım da. Alınmıyor bunda hani. Java, evet Java Edition'ım var ama kendi bilgisayarımda.
Lan tavuk.
Şimdi hiç riske atmak istemediğim için bu bilgisayarda Java Edition yapmadım.
Tavuklar.
Yani bu sürüm bir tık daha güzel gibi ya.
Abicim.
Yani çünkü ben efendim abi
Ben havuzları aldım da 4 tane.
tamam. Evet görüyorsunuz burada acayip fazla burada lav varmış. Bunu öğrendim. Çünkü kendi kendine asla bak asla yani son olmaz oyunda. Evet kömür güzel, çok güzel.
Zümrütleri bulduğum yer.
Yer
İlk önce bakır var. Bakır zaten çok bol çıkan bir şey.
yine
Ben buradan bir şöyle kömür almak istiyorum.
o yarışım var
<laughs> Kardeşim biraz şarkıcı bir çocuk. Aslında şuraya gideyim ben. İki kömür şimdilik yeter.
Ev bulma sattım kendime.
Hemen bir meşale yapalım. Aa, orada varmış ya. Efendim abicim. Yok ya, burada tek demir varmış. Hemen demirleri alalım hatta. Şöyle güzel bir hemen bir crafting table yapıp bir de
Abim bulamıyorum. Abicim ben yatak buldum kendime. Aslında köylüye yatak buldum. Köylünün evinden çaldım.
tamam abicim. Bunları çok çalmayın. Hatta koyunları arada sırada saklayın.
Yürüyerek getirdik.
Şunları sakın ama sakın harcamayın. Yani kurabiye yaparsanız isterseniz ama şimdi değil. Yani orman ağacı fidanı bulursak var mıymış yokmuş mesela. Olsa daha güzel olacaktı. Taş kazma hemen yapacağım. Bir de balta yapayım.
Abicim o çukur neredeydi?
Oğlum sen gelme.
Neden?
Hemen böyle bir yemek de yapayım.
Buğday, patates. Patatesleri hemen alayım ben.
Evet, servet bulmak benim için önemli bir büyü zaten. Yani bu 1.17 daha çok önemli oldu. Hep böyle yani bu demirleri servetle kırabilmek hep hayalimdi benim. Yani güzel çünkü yani servet önemli bir büyüdü zaten her zaman.
Bir şey söyleyeyim. Bir de neydi lan o?
Bir gün kardeşimin yüzünden benim servetim gitti. <laughs> Ben demiştim ona kaç kere açma haritayı ya da o elleme diye. Gitmiş ellemiş haritaya. Lava düşmüş ölmüş. Ben bayağı kızdım da tabii sonra tamam dedim. Yapacak bir şey yok, gitmiş. Ama birkaç kere gitti hatta. Bir kere beni öldürdü, çok öldüğünden dolayı eşya silindi direkt. Ve bu servet dediğim kırılmazlık 3. O seriden sonra bir haritada açtım. Onda full netherite set yapmıştım. Sonra bir nether kalesi bulup gitmiştim ve ölmüştüm. Orada çok sinirlenip hemen artık yaratıcı açmıştım. Hiç o zamana kadar yaratıcı açmadım. Yani hatta PlayStation'da netherite kupam var altın.
Abi seni gördüm.
1.16'da çıkan tek bir şey almadım. O da hedef bloğuna tam ortadan vurmak. Onu almadım bir tek.
Geldim.
O kupayı almadım.
16'da çıkan. Diğer tüm kupaları aldım.
Selamünaleyküm.
Velet! Velet! Tamam lan, vurma vurma, öleceğim öleceğim.
Ben de.
Tamam, özür dilerim, tamam.
Lan benim kaçmam nerede?
Abicim. Neredesin? Abicim sen taşı boş. Abicim ben madenci olacağım. Al. Odun topla.
Nerede? Madende mi oturuyor?
Hayır. Sudan çık abicim.
Çıkılmıyor.
Abicim başka daha uzun sular var.
Bunlar da çıkılmıyor.
Tamam abicim. Ben sana atarım şimdi taşı. Sen burada kal abicim. Sana ben abicim sonra ya. Sonra dur dur dur. Bu bölümde kardeşimi çok kullanmayacağım. Tek yani odun falan toplatabilirim çünkü zaten iki bölüm falan en fazla telefondan oynayacak. Telefonda da hiç hesabımı bağlamadığım için iki Microsoft hesabım var ya benim telefonum. Yanında tablet yoktu, ben dedim ki tam benim telefondan oyna o zaman. Evet, maden. Ben bakayım kayıt kaç dakika olmuş.
Daha da olsun. Kereti.
7 dakika iyi. 7 dakika çok iyi.
Abim. Ben telefona kadar
Evet, arada <laughs> sırada böyle oluyor. Yani Minecraft'ın kendi sorunu, benimle hiçbir alakası yok. Ben sadece kayda bakmak istemiştim. Ay kayda. Lan kim vurdu? Nerede? Öleceğim. Hardcore. Ekmek var. Ekmek var. Ben bunu hardcore gibi düşüneceğim ya aslında biraz. Crafting table orada kaldı. Yap hemen bir tane yine. Hemen buradan bir kılıç. Öldür öldür öldür. Çekil oradan. Dur abicim, ben şu creeper'ı alırım.
da var.
Bir patlayarak kalktı. Değil mi? Ben blok kırdım ya. Abi bunu da gerçek yapmaya çalışalım mı?
Abicim bu videoda da Nether'a gidemeyiz.
Deriz.
Abicim bu videoda değil. Birkaç bölüm sonra belki. 5. bölümde falan. Videoları yaklaşık bir videolar biraz uzun. Yani 20 dakika falan yapmayı düşünüyorum videoları. İzlenebilirlik yani yine. Çok olmasa da.
Ben alacağım.
Yani benim için önemli izlenebilirlik. Ve güçlü bilgisayarda olmam izlenebilirlik durumunu biraz daha arttırıyor.
Ben neden çekemiyorum ya?
Neyi?
Neden ikinci elime alamıyorum ya?
Abicim yine telefon Minecraft abicim değişmedi hiç.
Abi ben telefonda da
Abicim hepsinde böyle. Yani yine Bedrock Edition. Yani evet, yani PlayStation oyuncularına özel yeni bir edition gelse hani ya da hani Edition var, onu biliyorum. Ama ne bileyim böyle Microsoft ayrı bir edition yani yine 1.17 yine.
Selamünaleyküm.
Böyle ama Java gibi.
Selamünaleyküm.
Optifine içine kurulu gelse mesela. Mesela şu an size şöyle söyleyeyim. Bilgisayarın içindeki ekran kartı teknolojisi böyle. Yani ben de gece gece değil. Parlaklıktan dolayı.
Aman da sana.
Yani RTX'te bile bu kadar iyi oynayamıyorum ben. RTX vardı benim arkadaşımda. Onu da kullanmıştım.
Ben aldım. Koy. Abi. Bayağı
Ya artık madenden çıkalım bence. Kömür ideal bir kömürüm var. Aslında biraz daha kömür kırabilirim, evet. Hatta direkt yani. Yeni yani burada zaten çıkarken toplayacağım her şeyi. Yukarıdakileri. Burada görünürde olanları kırdım.
Abi, ben bir tane taş açsana.
Birim dur be. Neden?
Kazmam yok.
Gel tahta kazma atayım. Abicim odunun var mı? Dur sana ben odun atayım biraz. Al. Çubuk yap. Crafting table sakın yapma. Zaten yapacak odunun yok.
Bir tane Vardı. Hayır. Crafting table ve 4 koyacak eşya. Ve sonradan bir tane yatak yapabiliriz orada.
Evet.
Bende iki tane yatak var.
Tamam abi.
Ama çift değil. Bir oyuna çift yatak.
Yok abicim, saçma olur ki yani. Mesela yani ranza. Mesela size şöyle söyleyeyim, ranza yapabilirsiniz oyunda. Yani Bedrock Edition'da oluyor muydu bilmiyorum ama Java'da oluyor. Abim gel buradaki sudan çık. Yukarı şu an pek gerek yok. Zaten yeteri kadar. Oha! Bir tek demir toplamış.
Ne? Ben hiçbir şey toplamadım ki.
Evet, kardeşim. <laughs> Yazık garibim. Hiçbir şey toplayamadı. Abicim sana da veririm ben demir. Valla ilk videodan 20 dakikada çok güzel.
Ben buraya saklandım suya.
İlk videoda da çok güzel oldu yani bu. Yani 57 demir çok güzel. Bir kömür 8 demirmiş yani.
Ben
Orada demir mi var?
Yok, ben
Hayır. Galiba Creeper'la demir var. Ya o iskelet benim bir salsa.
öldüm ben. Abim eşyalarımı al. Abim eşyalarımı al.
Lan. Lan.
Ben geldim. Eşyalarımı almaya geldim.
Lan. Ya iskelet. Boş yapma.
Hello.
Oha! 2 tane. Çok güzel. Demirmiş de. Güzel tam.
Bak Enderman de var. Bunlar.
Lan!
Şey olur.
Abicim gece gelen
Minecraft. Abicim çabuk abicim, yat yat yat, hemen yat. Kazık.
Abicim eşyalarımı aldım.
Dur abicim dur. Alamam.
Bagajım
Abim şu an direkt abicim yapmamız gerekiyor.
yatamıyorum.
Neden?
Evde canavarlar var.
Aa, burada da acele işi şeytan karışır. Evet, cidden acele işi şeytan karışır. İnşallah bizim acele işimize
Lan! Ben
karışmaz diyecektim.
o eşyalarımı buldum.
Aa Kerem, senin eşyaların burada mıydı?
Evet, öldürdüm.
Balçık mı o? Balçık.
Ne olsun? Abicim eşyalarımı al.
At.
Şunları da al.
Çürük et at. Mantar at. Slime.
Geliyorum.
O zaman da ben kalkacağım. Hemen yatacağım ben. Kerem çık hemen, hemen çık. Hemen çık. Çık çık. Kerem çık hemen.
Ben gidiyorum. Güzel güzel.
Çıktın mı?
Evet.
Çık hemen çık. Oyundan çık. He, çık hemen.
Çıktım.
Tamam.
Benim eşyalarım sende mi?
Girebilirsin. Girebilirsin, ben de. O Big Slime.
Ya yok. Var mı? Ben bana
Dikenler çok iyi.
Abi golem beni öldürdü. Creeper patladı diye.
Güzel slime ball'larımız var. Slime chunk'ı da biliyoruz.
Abim
Yani şurada artık slime doğabilecek akşamları. Aa, Kerem'in ekmekleri. Kardeşimin adı Kerem. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Karşımda GTA videoları gelecek. Tabii o bana açıldığında değil, eve dönünce. Tabii yani. Şimdi toprakları at. Ekmekler.
ben çok sinirlendim arkadaşlar.
Neden?
Görkem. Ay. Goleme. Creeper. Creeper. Köylüyü patlattı. Beni de alıyor golem. Beni öldürdü.
Bugün belki seni görüp patlamıştır. O yüzden seni cezalamış olabilir.
Ben de onu cezalandıracağım.
Hayır sakın. Abim köylüler de ölür. Bizim tüm planlarımız gider ki. Köylü nereden bulacağız?
Ana. Patates buldum. Patates tarlası. <laughs> Patates tarlası ya da patates ya da abim ben 9 tane patates
Yes. Yes. Kaç tane daha alır? Tamam, tahmin ediyordum zaten.
9 tane elma ve 9 tane patates geliyor.
Güzel yani, daha bakır alabilirim. Dur dur gelme, ben buraya merdiven yapacağım. Şimdi buradan çıkın.
Oradan ben buraya kırıyorum.
Şuraları şöyle, ben buraları kapadım.
Tahta, tahta.
Şuradan çıkabilirsiniz.
Kırılmadı.
Sonra buradan hemen şöyle bir merdiven. Burayı düzenleyeceğim. Buraya korkuluk falan yapacağım. Çitlerle güzel merdiven yapacağım. Odunla falan.
Gitme diye onu koydum.
Hatta direkt ben tüm merdiveni yapacağım.
Golem.
Ben tüm böyle yerden merdiven yapacağım. Şimdilik böyle. Ben bir videonun kaç dakika olduğunu kontrol edeyim hemen.
Bak.
Atabilirsin. 21 dakika. Evet. Kardeşim gelsin ve şu patatesleri ektikten sonra videoyu bitirelim. Hemen ikinci videomuzu çekeceğim. Yine bu 20 dakika olacak. Kardeşim bekliyorum.
Bende de patates var.
Yanıma gel abicim.
Bende de patates var.
Al köylüler. Gel köylü. Tamam. Aa, bu köylü patates mi satıyor? Ne kadar alıyorsun kanka? Oo güzel. Bakın mesela patatesi kullanacak bir yer daha yani. Siz düşünün. Şimdi madem patatesi çiftçi bulduk. Bu ne? Havuç. Çok güzel. En özel, en önemli iki şey bunlar. Patates, havuç. Hangileri bunların patates, hangileri havuç? Şunlar şunu kır. Hemen buraya patates ekelim bir tane daha. İki patates aramız olsun. Patates satan daha önemli. Bir de aslında tohum şu an yapmaya gerek yok çünkü tohum her yerden bulunur ama patates ile havuç ilk bulduğunuzda ne bileyim bir tane iki tane belki manşetten bulursunuz. Tüketmeyin. Mesela karpuz tohumu. Onu da bir tane.
Abim aslında ben de köylüyüm. Bana da yardım et.
<laughs> Evet, burası havuç tarlasıymış. Evet, burada bitiriyoruz videomuzu. Hemen ikinci videoya geçiyoruz. Yani ben bunu arda arda koyacağım.
Bende daha havuç bitmedi.
Efendim abicim?
Bende daha patates bitmedi diyor.
Ha. Bakın mesela bu deri şey hemen tamam.
Buradan çıkamıyorum.
Birazdan tüm köylülerin yataklarını çalacağız ve belli bir yere koyacağız. Hemen kardeşimi kurtarayım ve videomuzu bitirelim. Abicim gel gel gel. Dur. Biraz toprak alayım. Çekil abicim oradan. Bunu çekil. Yüksel. Hı. Gel abicim birlikte. Evet arkadaşlar, bugünkü Kerem gel bakayım buraya. Abicim.
Bana da şey.
Abicim kameraya bak, kameraya bak. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Evet.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay. Baba.